Demek berabersiniz. Tam da düşündüğüm gibi. Kira'nın hücresi sadece dışarıdan açılabilirdi.
Bilerek yapmıştım. Bunu ikimiz de iyi biliyoruz.
Hinamori.
Başından beri her şeyi biliyordum. Kaptanımdan kalan bu mektuptan.
Hinamori. Gerçek şu ki bu infaz Kuchiko Riko'yu öldürmekle ilgili değil. Sokyoku'nun mührü sadece bir infaz için kırılır. Bıçağında 1 milyon Zanpakuto'nun yıkıcı gücü yatıyor. Dahası ne zaman bir Shinigami çarmıha gerilip bıçaklandığında Sokyoku'nun gücü onlarca kat artar.
Ve şunu da biliyorum ki o kötü adamın ismi Hitsuga Toshiro.
Ne?
Hinamori, isteklerimi yerine getirip benim hakkım olan intikamı almayacak mısın yani?
Hinamori. Bildiğim Aizen asla bu kadar aptal olup başkası tarafından yenilecek değildi. Ve asla adamlarının kefaletini de ödetmezdi.
Ama bunu Kaptan Aizen söyledi bir kere.
Ah, Hinamori. Hiç iyi değil. Mantıklı düşünemeyecek kadar üzülmüş. Ichimaru!
Aman aman, bu zalimceydi 10. takım kaptanı. Kız çok üzülmüş ve umutsuz bir durumdaydı. Neden ona bu kadar sert vurdun ki?
Neyin peşindesin? Arkamdan söylediğini asla unutmayacağım.
Her zaman aynısın.
Aizen sana yetmedi. Hinamori'yi bile bu kadar incittin.
Sen neden bahsediyorsun böyle?
Sana söyledim. Hinamori'ye zarar verirsen seni öldürürüm.
Böyle bir yerde kılıcını çekersen seni durdurmak zorunda kalırım.
Aptal. Geride durman yetmeyecek. Kaybol Kira. Gözümün önünden. Hatta daha da uzağa.
Bir boşluk. Ciddisin değil mi?
Geliyor.
Anlıyorum.
Hayır. Daha nereye? Çünkü gerçek pişmanlığın şimdi başlayacak. Göğü buzla kapla. Bitti. İşimaru.
Delip geç. Shinso.
Ne? Matsumoto.